Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün harika külah tatlısı tarifimi paylaşacağım. 5 dakikada yapacağınız harika, kolay, pratik bir tatlı tarifidir. İlk önce tarifimize pastacı kremamızla başlıyoruz. Sütümüzü, şekerimizi, un ve nişastamızı ve yumurta sarılarını alarak homojen hale gelene kadar güzelce karıştırıyoruz. Ocağıma alıyorum. Fokurdayana kadar karıştırıp pişiriyorum. 1-2 fokurdadıktan sonra ocaktan alıyorum. Daha sonra vanilyamı ve tereyağını ilave ediyorum. Homojen hale gelene kadar pütürsüz, pürüzsüz olacak şekilde spatula yardımıyla karıştırıyorum. Tamamen pürüzsüz olduktan sonra üzerine hava almayacak şekilde kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Külahlarımız için ise ilk önce külah şeklindeki kalıplarımı güzelce yağlıyorum. Yağlayalım. Eğer yağlamazsak çıkmaz ve sorun yaşarız. Sorun yaşamamak adına bütün kalıplarımı yağlıyorum. Daha sonra milföylerimi 3 eşit parçaya bölüyorum. Uzunlamasına olacak şekilde. Daha sonra milföyle yavaşça kalıbımızı sarıyoruz. Ben buzluktan çıkardığım için biraz don gibi. Siz oda ısısında olmasına dikkat edin lütfen. Daha kolay yapacaksınız. Bu şekilde sarma işlemi yapıyoruz. Biraz zor gibi görünse de aslında çok basit ve pratik bir tarif. Malzemeler kısmı da bu videonun altında net olarak yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Sardıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum.
Diğer külahlarımı da hamurumu bitirene kadar bu şekilde devam ediyorum. Toplamda 12 adet külah elde ettim. Önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 20-25 dakika kadar pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi piştiler, hazır. Şu an sıcak. Sadece size göstermek amaçlı. Gördüğünüz gibi kolaylıkla külahından çıkartabiliyorum. Eğer hemen çıkartamıyorsanız biraz soğumasını bekleyebilirsiniz. Mesela bu ikinciyi çıkartamadım. Biraz daha soğumasını bekledim. Gördüğünüz gibi basit ve kolayca çıkabiliyor. Muhakkak kalıpları yağlayın diyoruz o yüzden. Pastacı kremam soğudu. Sıkma torbamı alıyorum güzelce. Ve külahlarımı doldurmaya başlıyorum.
Tamamen ağzına kadar gelecek şekilde dolduruyoruz. Toz Antep fıstığı kullandım ve renkli şekerlemeler kullandım. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde batırıyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz. Tüm külahlarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Kannoli tatlısını da andırıyor ama bu tarifim milföyle ve pastacı kremasıyla oluyor. Külah tatlısı diyoruz o yüzden. Tarifim de bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu da sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.